Baki, hadi sen abi çoğu
Bu sen keyifli. Ali gel. Ali gel. Beşinci. 5 5 5. Sen 2 dakika bekle şu. Haberini bulalım. Onu mu çok? Buradan gelen
Ben bunu direkt.
Evet. Kaç?
Baki, hadi sen abi çoğu
Bu sen keyifli. Ali gel. Ali gel. Beşinci. 5 5 5. Sen 2 dakika bekle şu.
Haberini bulalım. Onu mu çok?
Buradan gelen
Ben bunu direkt.
Söke ilçemizin Kisir Mahallesi'ne geldik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun bu sel bölgesine ilk andan itibaren yaptığımız desteklerin dışında, iş makineleri ve vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının desteklerinin dışında burada mağdur olan hayvancılarımıza da yem desteği vermek üzere buradayız. Bu desteklerimizin tamamı diğer mağdur vatandaşlarımızla yapacağız. Hem muhtarımızla hem buradaki vatandaşlarımızla konuştuk. Yemin ve diğer ihtiyaçların dışında da neye ihtiyaç varsa Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu ve Büyükşehir Belediye'miz vatandaşlarımızın yanında olacak. Allah bir daha böyle bir afet göstermesin.
Gece 1,5-2 saatlerinde yoğun bir yağış altında kaldık. İki dağ arasında kaldığımızdan dolayı çok üzücü olaylar oldu. Can ve mal kaybımız var. Bunların telafisi için 3-5 gündür, bir haftadır Allah razı olsun belediyemizden, büyükşehirden. Bugün de halihazırda yem desteği verildi. Bununla ilgili müşteriyiz. Gerçekten köy halkı olarak çok mağduruz. Mağduriyet yaşadık. Sağ olsun belediye büyüklerimizden bizi yardımcı oluyorlar. Olmaya da devam edecekler inşallah. Şu ana kadar bir sıkıntı yok büyükşehirler. Bu güzel bir şeyler bunlar. Bugünler için olması lazım. Zor zamanlarda yanımızda olduğu için de minnettarız. Halihazırda ilk dakikadan itibaren Büyükşehir buraya yetişti. Herkesten Allah razı olsun duyarlılıkları için. <laughs> Özlem Başkanımızdan da Allah razı olsun bin kere.
Afet yaşadık, sel afeti. Beşparmak Dağı'ndan gelen yağmur suyu Kisir'i telef etti. 1000 dönüm aşağı yukarı arazimiz kayboldu. Çok zayiat verdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu hayvan sayılarını eşitleyerek yem dağıtıyoruz. Özlem Çerçioğlu'na Kisir için çok teşekkür ediyorum.